Arkadaşlar bana yani bana ne çıktı sizce? Sizce Goat modu çıktı. Bu çok imkansız çıkması. Şimdi siz de merak ediyorsunuz. Bakmam lazım. Bir kere oynayayım. İnşallah çıkar dedim. Bir çıktı. Bu sıfır nokta bir çıkması bir dakika. Şimdi bir tura girelim. Şu an çok sabırsızlanıyorum. Bir aldım. Nita'yla oğlum öyle büyük atıyor ki. Bildiğin balonu bile o kadar büyük atıyor. Bu, bu at modu çıktı şu an. Bir kere daha oynayalım. Hı, şunu alalım. O at modu şu an var. Bakın arkadaşlar altta gözüküyor. Şu an çok bakın bakın. Vurmama bakın şimdi. Vur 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 vur. Goat modu şu an. Çok güzel, hayatımda en, en oyunda en istediğim şeylerden bir tanesi. Goat modu. Şu an oğlum ölümsüzsün bir de. Oğlum adama da Goat modu çıkmış. Boğa'ya da Goat modu çıkmış. Görüyor musunuz arkadaşlar, Bo'nun ultisine bakın, şurada gözüküyor. Ona da Goat modu çıkmış. Şu an çok şanslıyız. İkimiz de var ya. Nelerden Goat mod var bunlarda da. Ulti atışım bile valla. Çok güzel arkadaşlar. En istediğim şeylerden. Bakın Bo'da Bo'ya da çıkmış. Bu imkansız, imkansız şu an. Böyle o kadar fazla vuruyor ki Bo'ya bak şimdi. Ya kaybettik. Goat modu gitti. Hayır gitti be. Neyse bir tur daha oynayalım. Şu bir daha gelirse var ya. Öyle böyle değil. Gelir mi? Hadi gelsin ya. Bir kere geldi bir daha gelsin ya. Hadi be. Gelir mi? Gelmedi ya. Gelseydi keşke ama. Şu an bunlar, onlar çıkabilir mi? Bakın gitti. Ya. Neyse çok güzel. Vuruyor bir de. Çok fazla vuruyor bir de. dört bin falan vuruyor. Dünya rekoru olabilir şu an. Herkes de bana ilk defa çıkıyor.
Az önce bu arada Goat modu çıkmıştı. Ben mi şanslıyım yoksa oyun, oyun mu böyle bana şans getirdi anlamadım. Birden bir çıktı dedim. Var ya. Vallahi şu an Goat modunu çok sevmiştim ama gitti ya. Aa, hiç içine çekme beni, çekme. Sinir ediyorum. İnsanı sinir etmiyor. Oha vuruyor oha. Kişi öldü. İçine çekmeyeceksin değil mi? İçine çekiyor. Hayır. Kaç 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 kaç. Çekme içine. Sağlık alıyor bir de vurunca. He, içine çekmedin abi ya. Bunu sen istedin. Gerçi bu senin son. Sen çekersen var ya bir de. Bak onlar yenilmiyor. Hayır hayır çekil adam. Hayır çekil adam. Bekle üç, iki, bir. Geldim geldim geldim. Tamam tamam sorun değil sorun değil sorun değil. Attım ultiyi. Sorun değil sorun değil sorun değil. Sorun değil. Vuruyor ulti. Kazandık arkadaşlar. Şu an valla. Anam. Seltu yazmış. Arkadaşım silmiş arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve ben şu an Bay bay arkadaşlar, görüşmek üzere.